يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine takav ve lezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vasna'il fulke bi'ayunina ve vahyina ve la tuhatibni fillezine zalemu innehum mugrakun. Sadakallahul azim. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle namazlarımızı, cumamızı kabul eylesin, mübarek eylesin. İnşallah bizleri burada bir araya topladığı gibi Firdevs-i Ala'da da bir araya toplasın. Hepimiz bu hayat yolculuğunda Allah Azze ve Celle'nin göstermiş olduğu bir hedefte, bir yolda yürümenin niyetiyle inşallah yaşıyoruz. İnsanlar hayat, bu hayata geldikten sonra, yani ergenlik çağına girdikten sonra herkes kendince bir yol tutar. Herkesin tutmuş olduğu yola biz din deriz ve bizler de Müslüman olarak İslam yolunu tercih ettik. Kimsenin baskısı altında kalmadan, kimsenin zorlanmasıyla değil, belki de kimsenin teklifiyle değil, sadece gönlümüz razı oldu diye Allah Azze ve Celle'nin dinine tabi olduk ve dedik ki Rabbimiz, biz yüzlerce yol arasından senin yolunu tercih ettik. Gerçekten bu bizim için bir büyük şereftir. Allah bu şeref ile canımızı almayı nasip etsin. Aziz Müslümanlar, dedik ki herkesin hayatta bir yolu var. Herkesin yürümüş olduğu bir yolu, herkesin bir hedefi, herkesin bir amacı var. Kimi hedefler batıl, kimi hedefler haktır. Biz hak olarak inandığımız, hak olarak düşündüğümüz bir yolun peşinden gidiyoruz. Ve inanıyoruz ki bu dünyada ne kadar zillet çeksek de, şu an zorluk yaşamıyoruz ama zorluk yaşayan Müslümanları izliyoruz. Ne kadar zorluk yaşasak da, ne kadar problem yaşasak da, kan da aksa, gözyaşı da aksa deriz ki bu yolun sonu hak. Fakat Allah Azze ve Celle'nin bakın büyük bir nimetidir ki ne kadar zorluk yaşansa sonu hak, ama nice davalar vardır ki çok çileler çekilir. O yolun sonu ise batıl olduğundan dolayı cehennemle sonuçlanır. Bu çok daha kötüdür. Allah bizi buna muhafaza etti. Ne yaptı? Bizi hak yolla bizi şereflendirdi. Zorluk da problem de olsa, sıkıntı da olsa dedi ki sonu, sonu güzeldir, sonu, sonu selamettir.
Bakın yolları incelediğimizde nice yollar vardır dua ile süslü, nice yollar vardır mücadele ile süslü, şehadetle süslü, cihatla süslüdür. Ve yine nice yollar vardır zulüm ile süslü, ihanetle, rehavetle ve dünyevi arzularla süslüdür. Biz bakınız birileri yola çıkar, birileri birilerine umut olmak için mücadele eder, canından vazgeçer, ailesinden vazgeçer, ömründen vazgeçer. Bizler şunu yapmakla mükellefiz. Bizler eğer yolda değilsek, yani birileri gibi yola çıkmamışsak, hayatımızdaki düstura bakmak zorundayız. Doğru yolda mıyız ve yollarımız neyle süslü? Bizler Müslümanlar olarak yirmi birinci yüzyılda en büyük kaybımız ne diye sorduğumuzda bizler ön on dört buçuk asır Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak en büyük kaybımız cesarettir. Biz cesaretimizi kaybettik. Hayat bize o kadar güzellikler sundu ki, o kadar böyle nimetler, süsler önümüze koydu ki, Allah bize ev nasip etti, Allah bize araba nasip etti, Allah bize dükkan nasip etti, güzel işler nasip etti. Bütün bu kazanımlar bize cesareti kaybettirdi. Çünkü dünyada var olan fazla nimetler e, kaybedilecek şeylerin fazla olmasını getirir. Dünyada bakın, dünya tarihine de bakın, İslam tarihine de bakın, sahabe dönemine de bakın, sonrasına da bakın. Tarihe adını yazdıran adamlar dünyada kaybedecek şey olmayanlardır. Yani gözlerinde her şeyi silmişler ve bir mücadeleye adım atmışlardır. Kıymetli Müslümanlar, yarın bir gün felaket buralara da dayanırsa o zaman bizler için mücadele ortaya konmuş olacak. Ama bugün mücadele kendi hayatımızda Allah'ın dinine hakim kılma mücadelesidir. Bunu yapmak için uğraşmalıyız. Bunu yapmak için bir mücadele, bir gayret ortaya koymalıyız. En büyük mücadelemiz de nefsimizde olsun. Çünkü nefsimiz bize bela olmuş. Nefsi emmare ile bize kötü e, kötülüğü emreden nefis ile bize bela olmuş. Biz ne yapamıyoruz? Ayağa kalkamıyoruz, mücadele edemiyoruz, koşamıyoruz. Arapçada issakale diye bir kelime vardır. Yere çakılıp kalmaktır. Tevbe suresinde geçer bu kelime. İssâkaltum fil ard. Siz yere çakılıp kaldınız demiştir Allah Azze ve Celle. Maalesef durumumuz olur. İssakale, yani yere çakılıp kalma fiilinin yerine gelmesi için cesaretin gitmesi gerekir. Cesaret gitmiştir. Onun için bizler kendi şahsımıza, kendi birey hayatımıza, kendi ailemizde İslam'ı güzelce uygulamak için bunun yollarını aramalıyız. Kur'an'da bunun yolları mevcut. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesinde, hanesinde bunun yolları mevcut. Bunun yollarını aramak için ortaya bir mücadele koymalıyız.
Yürüdüğümüz yol ve herkesin yürüdüğü yol üç şeyi yansıtır. Bir, insanın karakterini yansıtır. İki, hayat tarzını yansıtır. Üç, inanç, inanç sistemini ve akidesini yansıtır. Bizler olduğumuz yere bakmak zorundayız. Ya çok bir şey değil. Size direkt pratik bir örnek verecek olursak yirmi dört saatimizin çoğunun nerede geçtiğine bakalım. Allah'ın bizden razı olup olmadığını anlarız. Eğer hayatımızın çoğu acil ihtiyaçlarımız olmamasına rağmen eğer gerçekten dünyevi ihtiraslarla geçiyorsa, yani bunun mücadelesiyle geçiyorsa ve sürekli bir şeylerin kaygısıyla geçiyorsa Allah'ın seni orada kullandığını düşünmen lazım. Ama bir bakıyorsun senin elinde Kur'an-ı Kerim, bir bakıyorsun bir yerde hadis-i şerif okuyorsun, bir bakıyorsun Müslümanlarla berabersin. Bakın burada cumadayız, bir araya geldik, işimizi gücümüzü bıraktık. Bir bakıyoruz ki sohbetlerde dinimizi öğrenmek ve anlamak için mücadele ediyoruzdur. Görürüz ki Allah bizi hayırlı ortamlarda kullanıyor. Bu bizim için olumlu bir işarettir. Hutbenin başında bir ayet-i kerime okudum. O ayet-i kerimede hepimizin bildiği, çok da fazla hutbeyi uzatmadan şunları izah ederek kapatacağım inşallah. Allah Azze ve Celle, hepimiz Nuh Aleyhisselam'ın başına gelenleri biliyoruz. Allah Azze ve Celle ona bir gemi yapmasını söyledi. وَاسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. Bizim gözümüzün önünde, bizim vahyimize ne yap? Gemiyi inşa et dedi Allah Azze ve Celle. Ortada deniz yok, ortada su yok. Allah Azze ve Celle ona gemiyi yap dedi. Peki neye inanarak yaptı o insanlar bu gemiyi? Allah'ın vaadine güvenerek bunu yaptılar. Dediler ki Allah Azze ve Celle bize bir şey yap demişse Rabbimiz bunun sonunu bizim için hazırlamıştır. Ve görünen ne varsa, bakın inanç varsa, görünen koca dağlar da olsa, görünen e, sonu gelmez engin okyanuslar da olsa Allah yol açar bizlere. Allah yeri geldi mi, bakın çok önemli. Kur'an-ı Kerim'deki bu iki meseleyi anlamak lazım. Allah Azze ve Celle Nuh Aleyhisselam'ın kıssasıyla bize ne öğretti? Siz yola çıkın, mücadelenizi verin, Allah suyu size getirir. Yani sen inşa et, sen mücadele et, Allah, sen dersin ki bu nasıl gidecek? Allah sana neyi getirir? Suyu getirir. Bakın Kur'an'da bir kıssa daha vardır. Nedir? Musa Aleyhisselam'ın kıssası. Peki o neyi anlatır? Sen yola çık, mücadeleni et, Allah suyu çeker sana karayı getirir dedi. Musa Aleyhisselam'la beraber o insanlar yola çıktıklarında karşılarına deniz çıktığında ne dediler? İnna mudrakun, yakalandık dediler. Musa Aleyhisselam peki ne dedi onlara? Kâle kella, hayır öyle değil dedi. İnne ma'iyye rabbi seyehdin. Rabbim benimle beraberdir, bana yol gösterecektir. Bu iki kıssa bize çok şey öğretir. Sen mücadeleni koy, su yoksa su gelir. Sen mücadeleni koy, su varsa su gider. Allah Azze ve Celle bizden şunu ister aziz Müslümanlar. Sonunu düşünerek iş yaparsan bir yerlere varamazsın.
Allah Azze ve Celle bu kıssayla şunu öğretti ki yürü, sonunu düşünme, Allah seninle beraber. Ölümden daha ötesi var mıdır? Yoktur. Yani şu hayatta şu kadar zillet içerisinde yaşamaktansa şeref ile ölüm aslında çok şeyden daha hayırlıdır. Rabbim hepimize bunu nasip eylesin. Bugün bu hutbeyi yani seçme sebep, e, seçmeme vesile olan da hepimizin bildiği sabah akşam takip ettiğimiz Sumud filosu. O meseleye gelince Rabbimizden niyazımız, Rabbimizden duamız odur ki akideyle, inançla, dinle değil de bir vicdanla hareket etmiş bu insanlara Rabbim onların yollarını açık etsin. Rabbim onlardan esir olarak e, alınanlara, tutuklananlara e, hürriyeti, özgürlüğü ve şerefi nasip etsin. Ve onları kendi memleketlerine hayırla, selametle vardırmayı nasip etsin Rabbim. Dedik ki birileri yola çıkar, bizler onlara duacı oluruz. Yeri gelir biz gideriz yollara, birileri bize dua eder. Ama bu mücadele birdir, bu şeref birdir, bu e, yükseltilen, semaya yükseltilen bu mücadele birdir. Bizler bu mücadelenin bir parçası olmak zorundayız. Yeri geldi mi meydanlarda, yeri geldi mi dualarımızda, yeri geldi mi bir geminin üzerinde Akdeniz'e açılarak, yeri geldi mi Allah yarın bir gün başka bir şey nasip eder. Onunla biz bu kutlu mücadelenin bir yerinde yer almak zorundayız. Hiçbir yerinde yer alamıyorsak o zaman gerçekten nedir? O zaman gerçekten mücadele bitmiştir. Gazze durgun suya taş misali ümmetin canlı olduğunu gösterdi. Durgun bir su vardı ümmette asırlar boyunca. Gazze geldi, ortaya bir taş atıldı, suda bir hareketlilik gözüktü ve ne ortaya çıktı? Ümmet hala ölmemiş. Ümmet canlı, sadece harekete geçirmeyi bekliyor ve görüldü ki hükümetlerden, iktidarlardan, büyük büyük kelli felli adamlardan, kravatlı smokin adamlardan değil, bu mücadelenin hak oluşu ve bu mücadelenin zafere gelmesi halklar yoluyla olacaktır. Rabbim inşallah böyle zaferler olduğu zaman bizi de o zaferin içerisine bir parça eylesin. Bu şeref bize yeter de artar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melekil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.